Dünyanın en çok gol atan 11'i. İlk kalecimiz Rogerio Ceni 131 golle kaleci gol krallığında. Ronald Koeman 253 golle gol stoper krallığında. Passarella 175 golle gol krallığında. Graham Alexander 129 golle gol krallığında. Roberto Carlos 113 golle gol krallığında. Lampard 291 golle gol krallığında. John Werk 221 golle orta saha gol krallığında. Cristiano Ronaldo sol kanatta gol krallığında. Messi 696 golle gol krallığında. Dünyanın en çok gol atan oyuncusu Pele 1281 gol. Romario 1047 golle ikinci sırada.